Herkese selamlar. Gülbahar'ın mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çok pratik, çok lezzetli sütlü nuriye tatlısı yapacağız hep beraber arkadaşlar. Bunun için malzemelerimizi saymaya başlayalım. 2 adet yumurtamız, 1 su bardağı dolmayacak şekilde sıvı yağımız, 2 adet kabartma tozumuz, 1 su bardağı ılık suyumuz, şerbeti için ayrı sayacağım onlar arkadaşlar. Bunlar hamurum için. Alabildiğince de un ilave edeceğiz. Şimdi hep birlikte yapımına geçiyoruz arkadaşlar. Evvela hamurumu yoğurayım ben. Önce bir su bardağı ılık suyumu ilave ediyorum. İçerisine sıvı yağımı ilave ediyorum. 2 adet yumurtamı kırıyorum. Sütlü nuriye tarifini arkadaşlar ben de sizlerle ilk defa yapacağım. Bakalım nasıl olacak, hep birlikte göreceğiz. Tadı muhteşem oluyormuş arkadaşlar. Şimdi bunları çırpıyoruz. Benim hamurum biraz fazla olacak arkadaşlar. Siz de yaptığınız zaman hamurunuzu fazlasını buzluğa atarsınız. Tekrar çıkarıp yaparsınız tatlınızı. Bu hamurla baklava da yapılır, sütlü nuriye de yapılır arkadaşlar. Hiç fark etmez, her ikisinin hamuru da aynı. Sadece fark olarak şerbetini sütlü olarak kullanacağız burada arkadaşlar. Çırptıktan sonra 2 adet kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6 yemek kaşığı elma sirkesi ilave ediyoruz. Tekrar karıştırıyoruz arkadaşlar.
Üzerine unumuzdan azar azar ilave ediyoruz. Çok kuru olmayacak bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Hamurum dinlenene kadar şerbetimizi de ocağımıza alacağız. İyice yediriyoruz. Tekrar biraz un ilave ediyoruz. Bu un miktarımız kafi arkadaşlar. Bu unumuzu yedirene kadar kulak memesi kıvamında yumuşak bir hamur elde ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Gördüğünüz gibi yumuşak bir şekilde, çok kuru yapmıyoruz hamurumuzu. Hamurumuzu dinlenmeye bırakıyoruz. Şimdi sütlü nuriyemizin şerbeti yapımına geçiyoruz. Sütümüzü açıyoruz. Evvela şekerimi koyayım bardağımı ıslatmadan arkadaşlar. 3 su bardağı şeker ilave ettim arkadaşlar tencereme. 3 su bardağı da sütümü ilave ettim. Ocağımı yakıyorum. Çakmak bulup geldim. Evet, Ocağımızı yakıyoruz. Şerbetimizi ocağa ilave koyuyoruz. Yavaş yavaş karıştırıyoruz. Şerbetimiz 15 dakika kaynayacak arkadaşlar. Şerbet kıvamına gelinceye kadar şerbetimizi pişiriyoruz. Sütlü Nuriye'nin şerbeti sütlü oluyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet. 15 dakika sonra görüşürüz arkadaşlar. Şerbetimiz piştikten sonra. Evet arkadaşlar, sütlü Nuriye'mizin şerbeti pişti. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Çok cıvık olmayacak, çok katı da olmayacak arkadaşlar. 15 dakika tam pişirdim. Altını kısalım, ara ara kontrol edelim. İçerisine bir kaşık bırakalım arkadaşlar. Süt olduğu için taşma olasılığı var. Benden söylemesi arkadaşlar. Şerbetimi geri kaldırıyorum. Bir paket sıvı yağımı eritiyorum. İçerisine de bir çay bardağı sıvı yağ koydum. Bir paket katı yağımı eritiyorum arkadaşlar. 10 tane beze yaptım arkadaşlar. Ceviz büyüklüğünde her bir tanesi. Şimdi bunları tek tek açacağız arkadaşlar. 10 bezemizi. Şu tepsimize göre olacak arkadaşlar. Şimdi hep birlikte açımımıza geçiyoruz. Evvela küçük küçük açacağız arkadaşlar. Sonra hepsini toplu açacağız ki bizlere kolay, pratik olsun. Tıpkı baklava hamuru gibi hamurumuzu yoğurduk. Dinlendirdik 10 dakika. Bezelere ayırdık. Açıyoruz. Bu büyüklüğe gelinceye kadar açıyoruz arkadaşlar. Üzerine bol nişastamızı serpiyoruz. Mısır nişastamızın miktarı yok arkadaşlar. Bol kullanacağımız için elinizde yarım kilo olursa daha güzel olur sizler için. Sütlü Nuriye'yi her yerde bulamıyoruz arkadaşlar. Canı çekenler evinde hemen kalkıp yapabileceği bir tatlı tarifi sizlere arkadaşlar. Hem hafif hem de çok lezzetli olan, çıtır çıtır da olan sütlü Nuriye tatlımızı yapıyoruz arkadaşlar.
Üst üste böyle açıp açıp koyuyoruz arkadaşlar. 10 tanesini açıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, 10 bezemi de gördüğünüz gibi açtım. Şimdi üst üste bezemin 5 tanesini alıyorum. Güzelce nişastaladım arkadaşlar koyarken. 5 bezemiz burada kalıyor. Şimdi 5 bezemizin açımına tekrar geçiyoruz arkadaşlar. Tek tek açmak yok. Hepsini birden açıyoruz. Gördüğünüz gibi alıyorum. Bezelerimiz incecik olana kadar arkadaşlar açıyoruz. Yavaş yavaş masaj yapar gibi yufkalarımızı böyle açıyoruz. Arada bir aralarını kontrol edip nişastamızla serpmeyi unutmuyoruz. Evet sevgili takipçilerim, 5 bezemi açtım, kestim. Tepsimizi yağlamıyoruz. Tepsime güzelce yerleştirdim. 5 kat olan bezemizi incecik bu şekil açıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tepsimize yerleştiriyoruz. Üzerine ceviz veya fındık arzunuza göre serpiyoruz biraz arkadaşlar. Sonra üzerine hafiften yağ gezdiriyoruz. Gördüğünüz şekilde bırakıyoruz. Ve tepsimizi tam bezemizin ortasına koyuyoruz. Şöyle tepsimizin ölçüsünü alarak kesiyoruz. Şurayı alayım. Evet. Tepsimizin ölçüsünü aldığımız parçayı alıyoruz, kenara koyuyoruz arkadaşlar. Diğer parçalarımı böyle kesiyorum. Tepsimize tekrar yerleştirmek için. Evet, tepsimizi ortaya alıyoruz tekrardan. Ve yufkalarımızı isterseniz tek tek açıp atın. İsterseniz hepsini birden koyun. Hiç fark etmez arkadaşlar. Çünkü hamurumuz o kadar güzel ki ne yaparsanız yapın çıtır çıtır harika bir baklavamız olacaktır.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün yufkalarımızı tek tek seriyoruz. Harika bir lokum gibi, üstü çıtır, içi lokum, sütlü Nuriye tatlımızı aşağı yukarı bitirdik sayılır arkadaşlar. Şerbetimiz soğuk olacak arkadaşlar tatlımızın üzerine dökerken. Bizim tatlımız pişene kadar şerbetimiz de soğuyacaktır. Evet. Bütün katlarımızı gördüğünüz gibi yerleştirdik arkadaşlar tepsimize. Şimdi ölçüsünü aldığımız parçayı üste yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Bıçak yardımıyla kenarları iç kısma doğru gönderiyoruz. Evet. Şimdi kesimimize başlıyoruz. Baklava dilimi olacak arkadaşlar ama dilimlerimiz biraz baklavadan büyük olacak. Sütlü Nuriye'nin özelliği bu arkadaşlar. İri dilimler. Şimdi bir taşım üzerine yağımı gezdiriyorum. Yağım kendini çeksin biraz arkadaşlar. Sonra diğer dilime geçeceğim. Evet. Şimdi diğer dilimi kesiyorum. Gördüğünüz gibi dilimlerimiz büyük bir şekilde olacak.
Kalın yağımızı da ilave ediyoruz üzerine tekrardan. 5 dakika dinlendirdikten sonra 180 derecedeki fırında arkadaşlar aşağı yukarı 25-30 dakika arası pişireceğiz. Çok fazla kızartmayacağız arkadaşlar. Piştikten sonra görüşürüz. Evet izleyicilerim, gördüğünüz gibi sütlü Nuriye tatlımız pişti. Çok kızartmıyoruz arkadaşlar. Pembeleşti gördüğünüz gibi. Kabar kabar kabardı. Maşallah diyorum sütlü Nuriye'me. Şimdi ben arkadaşlar aşağı yukarı bir dakika fırından çıkardıktan sonra beklettim. Kendi sıcağı gitsin diye. Şimdi üzerine yavaş yavaş şerbetimizi ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet, bu kadar yeterli arkadaşlar. Şerbetimiz kendini güzelce bir çeksin. Tatlımız soğusun. Servisimize alacağız. Ve nasıl olmuş hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlarım, gördüğünüz gibi sütlü Nuriye'miz pişti. Bugün çok dilim dolaşıyor arkadaşlar, biraz tansiyonum düşmüş, kusura bakmayınız. Gördüğünüz gibi sütlü Nuriye'miz harika bir şekilde pişti ve üzerine şam fıstıkla süsledim. Görüyor musunuz arkadaşlar, kat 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 mis gibi, o kadar güzel oldu ki. Şimdi şöyle bir keselim, sunum tabağımıza biraz alalım arkadaşlar, bir bakalım. Nasıl olmuş? Çıtırdak mı değil mi? Kesebilirsek. Mutlaka yapıp deneyiniz arkadaşlarım. Bu güzelim tattan mahrum kalmayın. Bu sütlü Nuriye'yi mutlaka yapıp yiyiniz.
Şunu çıkarsam çıkar mı acaba diyorum arkadaşlar. Daha tam soğumadığı için. Muhteşem olmuş arkadaşlar. Sütlü Nuriye'mi servis tabağıma alıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi. Çıtır çıtır arkadaşlar. Daha tam soğumadı arkadaşlar, sıcak. Evet arkadaşlar. Gülbahar'ın mutfağından bugünlük bu kadar. Sütlü Nuriye'miz harika bir şekilde oldu. Herkese şimdiden afiyet olsun. Mutlaka yapıp deneyiniz. Beğendiyseniz beğeni butonuna, sayfama abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için, desteklediğiniz için. Hoşça kalınız.